Gençler, permütasyon testimize başlayalım sonuç yayınlarında. P onun üçlüsünün P beşin üçlüsünün oranı nedir? Permütasyon neydi? Şu şekilde çiziyorduk. üç tane nokta. Aşağıya da üç tane nokta. Çünkü üç tane sayı yazacağımızı söylüyor. Kaçtan başlayacağız? ondan. on, dokuz, sekiz, bir, bir geri. P beşin üçlüsü beş, dört, üç. onu beşe böldüm iki. sekizi dörde böldüm iki. dokuzu üçe böldüm üç. iki kere üç altı. altı kere ikiden cevabımız ne olur gençlik? on iki olur. Diğer sorumuz yedi çarpı P n'in ikilisi eşittir P n artı birin üçlüsü eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır? yedi çarpı kaç tane nokta çizgi çizelim? iki tane eşittir. P n artı birin üçlüsü kaç tane çizgi çizeceğiz? üç tane. Kaçtan başlayacağız? N. Bir azalttım. N eksi bir. Bunu n artı birden başlatıyorum. bir geriye gittim n. bir geriye gittim n eksi bir. N burada var götürür. N eksi bir götürür. O zaman bu tarafta yedi, bu tarafta n artı bir kaldı. biri buraya atarsam n eşittir. Buradan cevabımız altı olur. Diğer sorumuz P n artı ikinin dörtlüsü yirmi çarpı P n'in ikilisi. Burada dört tane çizgi yapacağım. bir, iki, üç, dört. Karşı tarafta yirmi çarpı iki tane çizgi. Bunu n artı ikiden başlatacağım. Bir azalttım n artı bir, bir azalttım n, bir azalttım n eksi bir. Diğerinde n, n eksi bir. E burada n var götürür. Burada n eksi bir var götürür. Buradan n artı iki çarpı n artı bir eşittir yirmi. Zaten aradaki fark bir olduğu için biri dörttür, biri beştir. Hani küçük olan dört, büyük olan beş. Ha, şıklardan da gidebilirdiniz. Sıkıntı yok. N artı biri dörde eşitlersem n buradan kaç? üçtür. Şıklardan gidelim. beşi verelim. beş ile ikiyi topladım yedi. beş ile biri topladım altı. yedi kere altı kırk iki fazla geldi. Hemen küçültüyorum. dördü verdim. dört iki daha ne eder? altı. dört ile biri topladım. altı kere beş otuz fazla geldi. Demek ki cevabımız A şıkkı olur. Diğer sorumuz. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesin elemanlarının dörtlü permütasyonlarının sayısı kaçtır? altı tane elemanım var. Dörtlü permütasyonlarının sayısını soruyor. Bu bir sıralama zaten. İlk önce dört, altıyı yazacağım. Sonra beş, dört, üç. dört çizgi yazmamın sebebi bu. altı kere beş otuz. dört ile üç on iki. otuzda da on ikiyi çarparsam cevabım üç yüz altmış olur. dördün cevabı E şıkkı olur. Diğer sorumuz. İkili permütasyonlarının sayısı P, N'in ikili permütasyonlarının sayısı elli altı olan kümenin eleman sayısı nedir? İki defa geriye gideceğim. N'den başlayacağım. N çarpı N eksi bir eşittir elli altı. Bakın şıklardan gidelim diyelim. on verdim. on, bir eksilttim doksan. on çarpı dokuz doksan fazla geldi. sekize gidelim. Yani aradaki sekiz. sekizden biri çıkarttım. sekiz kere yedi kaç? elli altı. Cevabımız A şıkkı olur. Sınavda da olursa değer vererek çözebilirsiniz gençler. Diğer sorumuz.
A kümesi bir, iki, üç, dört, beş kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde iki bulunur? Şimdi gençlik, permütasyon sıralama olduğu için iki burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Diyelim ki iki başta olsaydı. Bakın kaç durumum var? Başta, ortada, sonda. üç durumum var. üç durum çarpı. Şimdi ikiyi kullandım. Geriye kaç alternatifim kaldı? bir, iki, üç, dört. E buraya da üç. dört kere üç, on iki. Yani ikinin başta olduğu on iki durum var. Ortada olduğu ve sonda olduğu. O zaman üç durum çarpı on ikiden cevabımız ne olur gençlik? otuz altı olur. Cevabımız C şıkkı oldu. Diğer sorumuz. A kümesi iki, üç, dört, beş, altı kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde üç ve dört bulunur diye sormuş. Gençlik üç var, dört var. Yani burayı doldurdum, burayı doldurdum. E üç var, dört varsa bir, iki, şuraya kaç alternatifim kalır? üç alternatifim kalır. Tamam mı? Şimdi benim üç alternatifim var ama burada aldığım üç tane sayı kendi aralarında istediği gibi yer değiştirebilir. Çünkü permütasyon demek sıralama. O da üç faktöriyeldir. Yani üç, dört, beşi aldım diyelim mesela. E bu üç ortada olabilir, sonda olabilir, dört başta olabilir, ortada ve bunların tüm durumu da nedir? altı üç faktöriyeldir. O zaman üç çarpı üç faktöriyelde altıdan cevabımız on sekiz olur. yedinin cevabı D şıkkı olur. Diğer sorumuz. Kümesinin elemanlarını kullanarak oluşturulan ikili permütasyon kaç tanesinde iki veya dört bulunur? Gençler veya lafını duyar duymaz tüm durum eksi olumsuzunu yapalım. Şimdi ikili permütasyon tüm durum bir, iki, üç, dört. P dördün ikilisi. Eksi olumsuzu. iki ve dört bulunur demiş. iki ve dört bulunmasın. Olumsuzu bu, bulunmasın. E iki ile dördü silersem şuraya kaç alternatifim kalır? iki sayı. Buraya bir. dördün ikilisi neydi? dört çarpı üçtü. ikinin bir, iki çarpı bir iki. on ikiden ikiyi çıkartırsam cevabımız ne olur? on olur. sekizin cevabı da C olur. Diğer sorumuz. altı kişiden üçü yan yana duran üç sandalye kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi bu P altının üçlüsüdür. Yani altı çarpı beş çarpı dört. Buradan da beş, dört, yirmi cevabımız ne olur? Bursa olur. Ya da şöyle diyelim. Şimdi yan yana duran üç sandalye. Birinci sandalye için kaç alternatifim var? altı. İkinci sandalye için bak birinci sandalye için altı. İkinci sandalye için beş. Üçüncü sandalye için de dört. altı kere beş otuz. otuzda da dördü çarparsam cevabım yüz yirmi olur. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Diğer sorumuz. İki kişi yan yana duran yedi sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Bu P yedinin ikilisidir. Yani cevap yedi çarpı altıdan kırk ikidir. Şöyle yapalım. Şimdi benim birinci kişim var, ikinci kişi var. Birinci kişi için kaç sandalye alternatifim var? yedi. İkinci kişi için biri oturduğuna göre diğeri için de altı olur. yedi kere altı da kırk iki diyebiliriz. Diğer sorumuz.
A, B, C, D, E, F kümesinin elemanlarının yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir? Kaç eleman var? iki, üç, dört, beş, altı. Gençler altı tane harf istediği gibi sıralanabilir. İstediği gibi sıralandığına göre bunun cevabı da altı faktöriyel olur. on birin cevabı da B şıkkı oldu. Diğer sorumuz. üç kız ve beş erkek öğrenci. Erkekler yan yana olmak şartıyla dediği zaman da biz erkekleri ne yapıyorduk? Paketliyorduk. beş erkek, paket bir kişi ve üç tane de kızımız var. Kaç farklı şekilde oturabilir? Kaç kişi görüyoruz? üç kız, bir de paket dört faktöriyel. Erkekler de kendi aralarında yer değiştirir. beş faktöriyel. O zaman cevabımız dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel olur. on ikinin cevabı da B şıkkı oldu. Diğer sorumuz. Birbirinden farklı dört yağlı boya, üç kara kalem tablosu bir sergi salonunda yan yana sergilenecektir. Yağlı boya tabloları bir arada paketledim. Kara kalem tabloları bir arada bulunmak koşuluyla kaç farklı şekilde? O zaman ben paketlersem iki paket görüyorum. iki faktöriyel. Yağlı boyalar kendi aralarında dört faktöriyel. Ee, kara kalem çalışmalarda üç faktöriyel, iki faktöriyel iki, yirmi dört, üç faktöriyel altı. altı ile yirmi dördü çarptım yüz kırk dört. yüz kırk dörtte de ikiyi çarparsam cevabımız iki yüz seksen sekiz olur. on üçün cevabı da C şıkkı olur. Diğer sorumuz birbirinden farklı üç fizik, beş tarih kitabı bir rafa, fizik kitapları bir arada. Hemen fizikleri paketledim. Kaç farklı? Kaç kitap görüyorum? beş. Bir de paketim var. altı faktöriyel. Bu fiziklerde kendi aralarında yer değiştirir. üç faktöriyel, altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel olur. Diğer sorumuz beş erkek ve dört kız öğrenci bir sıra boyunca her iki erkek arasında bir kız. Demek ki ilk önce erkekleri bir oturtturacağım. Sonra beş erkek oturdu. Sonra aralarında da kızları oturtturacağım. Bu şekilde. E, erkekler istediği gibi bu şekilde oturabilirse beş faktöriyel, kızlar da aralara istediği gibi oturtturabileceğimiz için beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel olur. on beşin cevabı da B şıkkı olur. Diğer sorumuz. üç kız iki erkek öğrenci bir sıraya. Kızların tümü bir arada olmamak üzere. Biz kızların yani tüm arada olmamak üzere dediğine göre tüm durum eksi kızlar bir arada olsun. O zaman kızlar tüm durumdan kızların bir arada olma durumunu çıkartırsam kızlar otomatikman bir arada olmaz. E üç ile ikiyi topladım. Kaç kişim var? beş faktöriyel. Kızları bir arada üç kız paketledim. iki erkek. Kaç kişi görüyorum? üç faktöriyel yani üç kişi. Bir de kızlar kendi aralarında üç faktöriyel. E bunu beş faktöriyelden çıkartsam beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı. altı da burası. altı kere altı otuz altı. yüz yirmi altıda yüz yirmiden otuz altıyı çıkartırsak cevabımız seksen dört olur. on altının cevabı da C şıkkı olur. Diğer sorumuz üç öğretmen iki okul yöneticisi ve dört öğrencinin bulunduğu dokuz kişilik grup yan yana fotoğraf çektirecektir. Yöneticiler başta ve sonda. E yöneticiler kaç taneydi gençlik? Okul yöneticisi iki taneydi. O zaman bunlar iki yönetici kendi aralarında da yer değiştirebilir. iki faktöriyel. E zaten bunlar dokuz kişiydi. Bunlar başta ve sonda olduğuna göre geriye kalan yedi kişi istediği gibi sıralanabilir. Yani üç öğrenci, dört öğretmen. Toplam yedi. O zaman biz buna bunlar da kendi aralarında istediği gibi sıralanabilir dediğimize göre iki faktöriyel çarpı yedi faktöriyel olur. on yedinin cevabı da B şıkkı oldu. Diğer sorumuz. Sonuç kelimesinin harflerini yerleri değiştirerek elde edilen beş harflik sıralanışların kaç tanesi S ile başlar, N ile biter? E, S ile başlayıp N ile biterse arada O, U, Ç kaldı. Bu üç istediği gibi sıra değiştirebilir. Yani üç faktöriyel. üç faktöriyel de kaça eşit gençlik? altıya eşit. Diğer sorumuz. Birbirinden farklı üç tarih, iki coğrafya kitabı bir rafa. Aynı tür kitaplar yan yana olmamak şartıyla demiş. Olmama deyince aklıma tüm durum eksi olma şartını diyorum. Çıkartırsam istediğimi bulabilirim. Bulabilirim. Kaç kitabımız var? beş. beş faktöriyel. Olma şartı. E tarih kitapları bir arada. Coğrafya kitapları bir arada mı? E iki paket görüyorum. iki faktöriyel. Tarih kitapları kendi aralarında yer değiştirebilir. Coğrafya kitapları yer değiştirebilir. beş faktöriyel yüz yirmi. iki faktöriyel iki. üç faktöriyel altı. iki faktöriyel iki. iki kere altı on iki. on iki ile ikiyi çarparsam yüz yirmiden yirmi dördü çıkartırsam cevabımız doksan altı olur. Diğer sorumuz. Aralarında Emrah ve kardeşi Gülcan. Emrah ve Gülcan'ın da bulunduğu yedi kişilik bir grup yedi farklı sandalye. Emrah başta, Gülcan sonda. E tamam, bunlar zaten yerleri sabit. E geriye beş kişi kalıyor. Kaç farklı şekilde? E beş kişi de istediği gibi oturabilir. O oturma şeklinde beş faktöriyel diyoruz. Cevabımız yüz yirmi olur. Diğer sorumuz. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesindeki elemanlar bir, iki, üç rakamları üçü aynı anda yan yana gelmek koşuluyla. E üçü yan yana geliyorsa paketlerim. bir, iki, üç şunları paketlerim. dört, beş, altı. altı basamaklı kaç sayı yazılabilir? Bak kaç sayı görüyorum? bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel istediği gibi yer değiştirir. bir, iki, üç de kendi aralarında yer değiştirebilir. üç faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dört. üç faktöriyel altı. yirmi dört ile altıyı çarparsam cevabımız yüz kırk dört olur. Diğer sorumuz. Kümesindeki elemanlar ile bir, üç, beş rakamlarının tamamı yan yana gelmemek koşuluyla dediğine göre biz tüm durumdan az önceki gibi yan yana gelme koşulunu çıkartalım. Gelme koşulunu çıkartırsak yedi basamaklı rakamları farklı kaç? E yedi sayı istediği gibi sıralanabilir. yedi faktöriyel. Yan yana gelmesi bir, üç, beş. bir, üç, beş paketledim. Geriye hangi sayılarım kaldı? iki, dört, altı, yedi. Kaç sayı görüyorum? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha. Ha pardon. bir, iki, üç, dört, beş sayı görüyorum. Tamam mı? Şu da üç faktöriyel. Şimdi burası ne oldu gençlik? yedi faktöriyel eksi beş faktöriyel. üç faktöriyel altıdır. Aslında beş faktöriyeli de bir, iki, üç, dört, beş diye yazarsam, bunu da altı yazarsam buranın yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel olduğunu görüyorum. yedi faktöriyeli de yedi çarpı altı faktöriyel eksi altı faktöriyel yazıyorum. altı faktöriyel parantezini alıyorum. Burada yedi kalır. Eksi burada kalmayan sayı birdir. Cevabımız altı faktöriyel çarpı altı olur. Yani cevabımız B şıkkı olur. Bunun biraz şıkları şey oldu. Biraz uğraştırdım. Büşra ve Rümeysa'nın da aralarında bulunduğu altı kişilik bir grup. Büşra ve Rümeysa'nın arasında daima, Büşra ile Rümeysa'nın arasında daima bir kişi oturmak şartıyla altı kişilik bir sıraya, bir sıra üzerine kaç farklı şekilde altı kişi varsa Büşra ile Rümeysa dışında dört kişi var. Şuraya kaç kişi gelebilir? dört tane altı kişi gelebilir. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunları paketliyorum. Şu dışarıda kaç kişi var? üç kişi var. Şimdi bir, iki, üç, dört kişi görüyorum. dört faktöriyel. Çarpı. Şuraya dört kişi gelebilir. Büşra ile Rümeysa da yer değiştirebilir. dört faktöriyel yirmi dört. dört kere iki sekiz. sekiz dört otuz iki. Elde var üç. Buradan da cevabımız yüz doksan iki olur. Diğer sorumuz. iki mühendis, üç doktor, iki kişi önde, üç kişi arkada. Yani önde mühendis, arkada doktor demiyor. Herkes istediği gibi sıralanabileceğine göre beş kişimiz var. beş faktöriyelden cevabımız yüz yirmi olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.